Ender Şef.
Evet.
Ender Şef. Bugün arkadaşım Pengubey'e nasıl yemekler yapacaksın?
Tavuk suyu ve sebze yedireceğim ve çilek ve patates ve hamburger ve içecek.
Önce hangisini istiyormuş?
Önce sağlıklı şeyi istiyormuş, o da tavuk suyu çorba.
Sor bakalım. Ya.
Evet.
İçsin bakalım. Sen pişir, nasıl pişireceksin? Tencerenin altını açtın mı? Ocağın altını.
Tabakta. Yok bunda. Tavada.
Pişmiş mi?
Hayır, tavada tavada.
Ha, tavada tavuk kızartacaksın. Kızart bakalım. Altını açtı. Pişmiş mi? Bir çevir bakalım tavuğunu. Maşayla bir çevir. Bu tarafı da pişsin. Çok güzel. Düşecek. Çok acıkmış Ender. Çok acıkmış Pengubey. Tabağına koy istersen. Baksın bakalım tadına, nasıl, lezzetli mi? Nam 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 nam. Oo, çok güzel. Çok beğendim. Tabağın içine girme. Ağzını kirletme, düzgünce ye. Şimdi canın ne istiyor?
Çek.
<gasps> Yesin bakalım sen çileği. Aa. <laughs> Kes bakalım çileğini Pengubey'in.
Hep düşüyor. <laughs>
Evet. Bıçakla değil mi?
Evet. <laughs>
Duramıyor. Tamam, dursun dursun. Yatsın oraya. Hı, yatsın, dinlensin. Sen de çileğini kes. Ender şimdi Pengubey'in çileğini kesecek. Bıçakla değil mi? Dikkat et bıçak kullanırken.
Siz de kes.
Aa! Oo, çok güzel. Nasıl yiyor bir bakayım, çok merak ettim. Tavuk ve çilek yiyor. Aa, yine soktu kafasını gene.
<laughs>
Tamam. Şimdi canı ne istiyor biliyor musun?
Ne?
Tost istiyor. Bir tost makinesinde bir tost yap bakalım ona sen. Kızarmış mı? Bir altını üstünü çevir.
Yanmak üzere.
Aa. İki tarafı da kızarmış mı?
Şimdi bu tarafındasın artık.
Ama zaten o iki tarafını da kızartıyor. Kızarmış mı diye baktın mı sadece? Köpek de bakıyor. Tost istiyor canı. Pengubey'in köpeği. Ver bakalım. Tabağındaki mamalarını yememiş ki. Yesin bakayım bir hepsini. Nom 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 nom. Oh, hepsini yedi bitirdi. Bakın tabağında artık hiç maması yemeği yok. Şimdi canı ne istiyormuş?
Hamburger.
<gasps> Hamburger, kola ve patates kızartması mı?
Evet, ben şimdi hamburgeri alıp pişireceğim. Yani fırında.
Pişir bakalım. Alamadım.
El yaranıyormuş.
Pişmiş bence o. Yapılmış baksana hamburger.
Evet, yapıyorum.
Hı, tost makinesine bir ısıt istersen. Bir koy bir ısıt.
Isındı ısındı. Tamam, süper. Buyurun Pengubey. Oo, hemen onu da yedi. Hepsini bütün mü sokuyor ağzına?
Galiba bakın o da gitti.
Patatesi ve kolasını vermeyi unutmuşsun.
Vereceğim zaten.
Hı. Dök tabağına. Tabağına dök bence. Hı. Kabını yemesin, kabını. Hayır. Hayır hayır, kutusunu yemesin. Al kutusunu.
Kutusunu yiyor.
İnanmıyorum Ender. Kutusunu bile yedi. Çocuklar, Pengubey patates kızartmasının kutusunu bile yedi. Kolasını da içsin bari. Buradan kolasını da versen ona. Yavaş içsin, soğuktur belki. Nom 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 nom. Tamam, kolası bitmiş. Şimdi canı salatalık ve havuç ister mi?
İster.
Salatalığı kesecek misin, bütün mü yiyor?
<laughs> Bütün yiyor.
Bence kes ortadan ikiye, zorlanmasın. Yarısını da arkadaşı köpeğe versin.
Arkadaş köpek salata sevmiyormuş.
Nereden biliyorsun? Sordun mu?
Pengubey söyledi.
Ya. Tamam. Bakalım, iki parçaya böldün. Yesin bakalım. Her şeyi yedi bugün. Ocağın altını kapatmış mıydın?
Kapattım tabii.
Ha tamam. Hii, salatalığı da bir lokma da yedi. Çok korkuyorum. İnşallah tabağı yemez. Yiyecek mi?
Bu yemekler bitince yiyecek ama.
He, havucu da mı yesin? Tamam, havuçlarını da yesin.
Havucu
Kesilmiyor.
kesemiyor.
Tamam, bütün yesin, bütün. Lom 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 lom.
Zaten bütün yiyebiliyor. Ağzından bütün yutuyor.
Tamam. Hii, havucu da bütün yuttu. Çocuklar, bu Pengubey bu kadar mamayı neresine yiyor ya? Yeme onu, yeme onu da köpeğe ver artık. Onu da mı yedi? Onu da mı yok etti? O hangi karnına bakayım, karnı kocaman olmuş mu göbüşü?
Evet.
Göbüşü kocaman olmamış. Sakın tabağı yemesin, sakın tabağı yemesin. Hii! Hii! Tabağı da yedi.
O hepsini yedi, kan çok kocaman oldu.
Kocaman olmuş karnı. Ne var ne yoksa yedi. İnşallah fırını falan da yemez ha. Tost makinemizi falan da yemez. Köpek arkadaşını da mı yedi? <laughs> Çocuklar, Pengubey bütün her şeyi yediğine göre Ender'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Yum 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 yum.
Hoşçakalın.
Yum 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 yum.